Herkese merhaba. Bugün çok ama çok önemli bir konumuz var. Eğer Türkiye'de gayrimenkul işleriyle birazcık bile ilgiliyseniz bu sizi direkt etkileyecek. Çünkü 1 Şubat 2026 itibariyle tapu işlemlerinden emlak ilanlarına kadar her şey ama her şey kökünden değişti. Peki ne oldu da bu kurallar geldi? Hayatımıza ne getirecek? Gelin şimdi hepsini tek tek anlaşılır bir dille konuşalım.
Şöyle sorayım, yakın zamanda ev almayı, satmayı falan düşünüyor musunuz? Eğer cevabınız evetse arkanıza yaslanın ve dikkatle dinleyin. Çünkü artık bildiğiniz oyunun kuralları tamamen değişti. Ve bu yeni kuralları bilmek size hem cüzdanınızı yakacak büyük risklerden koruyacak hem de her şeyi doğru yapmanızı sağlayacak.
Evet, bakın burası çok önemli. Bu bir belki olur ya da gelecekteki bir plan değil. 1 Şubat 2026'dan itibaren bu kurallar artık yürürlükte, yani hayatımızın tam ortasında. Peki durup dururken neden böyle köklü bir değişikliğe gidildi? Devlet neden böyle bir ihtiyaç duydu? İşte şimdi işin neden kısmına geliyoruz.
Aslında her şeyin temelinde piyasayı yıllardır kemiren iki tane devasa sorun yatıyor. Hani madalyonun iki yüzü deriz ya, tam olarak öyle. Bu yeni düzenlemelerde işte tam bu iki soruna neşter vurmak için getirildi.
Birincisi hepimizin bildiği o meşhur konu düşük bedel beyanı. Yani tapu harcını az ödeyelim diye evin satış fiyatını kağıt üzerinde düşük gösterme meselesi. Bu tabii ki devlet için devasa bir vergi kaybı demekti. İkincisi de internette cirit atan sahte veya yetkisiz emlak ilanları. Yani olmayan bir evin ilanıyla başkasının evini kendi eviymiş gibi gösterip kapora adı altında yapılan dolandırıcılıklar. İşte yeni dönem bu iki kangren olmuş sorunu da aynı anda hedef alıyor.
Hadi gelin ilk büyük çözüme, yani işin para kısmına odaklanalım. Devletin vergi kaybını önlemek için attığı o en büyük adıma bakalım.
İşte en kritik, en can alıcı kural bu. Artık bir ev sattığınızda alıcının size bankadan yolladığı parayla tapuda bu evi şu kadara sattım diye beyan ettiğiniz rakamın kuruşu kuruşuna aynı olması gerekiyor. Artık bir kısmını elden aldım dönemi kapandı. Nasıl mı emin olacaklar? Çok basit. Banka kayıtlarıyla tapu kayıtları artık dijital olarak anında karşılaştırılacak. En ufak bir fark bile sistemin kırmızı alarm vermesine yetecek. Peki tapu harcı? O değişti mi? Hayır, oran aynı kaldı. Alıcı %2, satıcı %2, toplamda yine %4. Ama işte o ama çok önemli. Artık bu %4 evin gerçek satış fiyatı üzerinden hesaplanacak. Yani 3 milyonluk evi 1 milyona gösterip ona göre vergi ödeme devre tamamen tarih oldu.
Süreç artık inanılmaz şeffaf ve basit bir şekilde işliyor. Bakın şöyle, bir, para bankadan transfer ediliyor. 2, bu transfer edilen tutar neyse o rakam tapuda beyan ediliyor. 3 ve en önemlisi devletin artık yapay zeka destekli sistemleri bu iki kaydı saniyeler içinde karşılaştırıyor. Usulsüzlük yakalandığında ise sadece ödemediğiniz vergi farkını değil, bir de üstüne kat kat cezasını ödüyorsunuz.
Tamam, vergi meselesini anladık. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. O sahte ilanlara ve dolandırıcılıklara karşı geliştirilen o dijital kalkana.
Hayatımıza yeni bir kısaltma giriyor, EİDS, yani Elektronik İlan Doğrulama Sistemi. Bu, Ticaret Bakanlığı'nın kurduğu bir sistem ve amacı çok net. İnternette gördüğünüz her bir emlak ilanının gerçek olduğundan ve ilanı verenin o mülkle ilgili yetkisi olduğundan %100 emin olmak.
Peki bu sistem pratikte nasıl çalışıyor? Artık bir emlak danışmanı sizin mülkünüz için ilan vermek istiyorsa, önce sizin ona e-devlet üzerinden dijital bir yetki vermeniz gerekiyor. Bu yetki olmadan ilanı sisteme giremiyor. Onaylanan ilanlar ise tıpkı sosyal medyadaki mavi tik gibi bir doğrulanmış ilan etiketi taşıyor. Bu sayede sahte veya hayali ilanlar tamamen ortadan kalkıyor.
Peki bütün bu anlattığımız teknik şeyler sizin için ne anlama geliyor? Bir alıcı, satıcı veya emlak danışmanı olarak günlük hayatınızda ne değişecek? Gelin bu yeni emlak gerçekliğine daha yakından bakalım. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Alıcılar için ne demek? Artık o doğrulanmış ilan etiketini arayacaksınız. Bu sayede sahte ilanlara denk gelme, kapora dolandırıcılığına uğrama riskiniz neredeyse sıfıra iniyor. Büyük bir güvence. Peki satıcılar? Onlar için artık en büyük sorumluluk satış bedelini neyse o olarak beyan etmek. Piyasanın geneli içinse bu iki adım daha şeffaf, daha güvenilir bir ortam demek. Yani kayıt dışılığın azalması ve çok daha sağlam bir yatırım alanı.
Bakın, bu değişimin önemini sektörün en tepesindeki isimler de altını çiziyor. Türkiye Emlak Müşavirleri Federasyonu Başkanı Hacı Ali Taylan ne diyor? Bu uygulama dolandırıcılık gibi birçok riski ortadan kaldıracak diyor ve ekliyor, sistem hem toplum hem de bizim için faydalı. Yani bu sadece vatandaşı değil, işini dürüst yapan emlak profesyonellerini de koruyan bir sistem.
Ve işte tüm bu anlattıklarımızdan sonra akıllara gelen o milyon dolarlık soru. Peki bu yeni şeffaflık dönemi, bu her şeyin kayıt altına alınması gayrimenkul fiyatlarını nasıl etkileyecek? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Ama kesin olan bir şey var ki o da şu, Türkiye emlak piyasasında bir devir kapandı ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Herkese merhaba. Bugün çok ama çok önemli bir konumuz var. Eğer Türkiye'de gayrimenkul işleriyle birazcık bile ilgiliyseniz bu sizi direkt etkileyecek. Çünkü 1 Şubat 2026 itibariyle tapu işlemlerinden emlak ilanlarına kadar her şey ama her şey kökünden değişti. Peki ne oldu da bu kurallar geldi? Hayatımıza ne getirecek? Gelin şimdi hepsini tek tek anlaşılır bir dille konuşalım.
Şöyle sorayım, yakın zamanda ev almayı, satmayı falan düşünüyor musunuz? Eğer cevabınız evetse arkanıza yaslanın ve dikkatle dinleyin. Çünkü artık bildiğiniz oyunun kuralları tamamen değişti. Ve bu yeni kuralları bilmek size hem cüzdanınızı yakacak büyük risklerden koruyacak hem de her şeyi doğru yapmanızı sağlayacak.
Evet, bakın burası çok önemli. Bu bir belki olur ya da gelecekteki bir plan değil. 1 Şubat 2026'dan itibaren bu kurallar artık yürürlükte, yani hayatımızın tam ortasında. Peki durup dururken neden böyle köklü bir değişikliğe gidildi? Devlet neden böyle bir ihtiyaç duydu? İşte şimdi işin neden kısmına geliyoruz.
Aslında her şeyin temelinde piyasayı yıllardır kemiren iki tane devasa sorun yatıyor. Hani madalyonun iki yüzü deriz ya, tam olarak öyle. Bu yeni düzenlemelerde işte tam bu iki soruna neşter vurmak için getirildi.
Birincisi hepimizin bildiği o meşhur konu düşük bedel beyanı. Yani tapu harcını az ödeyelim diye evin satış fiyatını kağıt üzerinde düşük gösterme meselesi.